Arkadaşlar herkese günaydın. Güzel bir Bingöl sabahından karlı. Gece boyunca kar yağdı, fırtına. Her taraf bembeyaz. Şimdi arkadaşlar geçen hafta ben bir ekmek paylaşımında bulunmuştum. Bu ekmeklerin kuşlara verilmesiyle ilgili suyun içine konulup. Orada bazı tepkiler aldım işte ekmek küflü niye veriyorsun gibi falan. Orada verdiğim ekmeğin tamamı küflü değildi. Yani içinde çok az miktarda küf olanlar vardı. Ben onları özellikle gösterdim ki insanlar örnek alsınlar. Hayvanlara bu ekmekleri bu kadar bekletip küflendirdikten sonra çöpe atmasınlar diye. O yüzden o şekilde bir paylaşımda bulundum. Yani bunu yeniden belirtmek istiyorum. Şu anda yeniden hazırladım ekmeği. Aynı şekilde, fakat bu sefer tabii ki biraz daha fazla yaptık. Ekmeğimiz çok bugün. Bu ekmekleri mümkün olduğunca böyle küçük küçük koyuyoruz. Ya bir de şu var. Tabi buranın mevsim şartları itibariyle ekmekler olduğu gibi dışarı bırakmak çok hayvanlar açısından iyi değil. Yiyemiyorlar çünkü. Küçük parçalara ayırıyoruz. Bu şekilde zaten suyun içinde durunca tamamen bir eziliyorlar. Hayır yapmayın bakayım. Biraz da tabii şimdi bunun üstüne sıcak su koyacağım. İçinde. Dur bakayım balım. Tamam dur bakayım dur. Bak kargaların mamasını hazırlıyoruz. Serçelerin mamasını hazırlıyoruz. Şimdi bu sıcak suyu koymamızdaki şey şu. Bura şu anda çok soğuk. Bu ekmek, sulu ekmeğe götürdüğümüz zaman döktüğüm anda hemen anında donuyor. En azından bir 5-10 dakika sıcak kendini ekmeğe koruyor. Bu esnada zaten hayvanlar yiyorlar. Belki sesler geliyordur şu anda. Kargalar bu mamayı bekliyor. Evet. Bayağı bir acıkmışlar. Bu ekmeklerimizi bu şekilde güzelce ufaladık, ısladık. Hatta bayağı bir sıcak oldu. Evet, bunu şimdi götürüp hemen kuşlara vereceğim. Zaten çok sürmüyor. Hemen 2-3 dakika içinde tamamen bitmiş oluyor. Korkmayın, yukarıdan kar düştü. Evet, kediler de korktular kardan.